Abi ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız.
Ne kadar
Araba seçelim. Bugün
15 gün sonra okullar açılıyor.
şunu oynayalım. Kafatopu 2 oynayalım arkadaşlar. Bir alttan bir videomuzu. Arkadaşlar canlı yayına gelmeyi unutmayın. Canlı yayın çekeceğim. Canlı yayın çekeceğim de. Babam izin verirse arkadaşlar. Çünkü ben izinsiz canlı yayın çekemem. Arkadaşlar canlı yayınına da gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar burada bakın abone olmayı unutmayın. <laughs> Arkadaşlar sizin için 100.000 dolar veriyorum oyuna ya. 100.000 dolar verdim oyuna ya. 100.000 dolar ne ya. Bakalım kim gelecek? 15, 25, 17 geldi. Ben 20. Ben 20, 17, 17, 20. 17, 20, 17, 20. Oha. Öyle bir hava attım ki arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayında da gelmeyi unutmayın. Bir de like atın ve abone olmayı unutmayın. Adama bak ya salak. Bombayı kendi kendine attı. Bu sen birlikte burada nah döversin. Aşağıdaki bu adama dedi ki nah döversin de. Kankam öğren de gel. Arkadaşlar öğren de gelsin. Bana ne o zaman, bana ne? Öğren de gel oğlum. Kaç kaç yeniyorum oğlum seni. Arkadaşlar Muhammed de gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağı 100.000 abone olsak İsa'yı getireceğim buraya. He, o zaman döveyim mi böyle yapıyorsan? Döveyim mi? Dur seni bir döveyim. Şu gol geçsin. Alın. Hop. Nah şimdi. İşte yani istediğin şeyi at. Ama kardeşim ben seni dövecektim böyle nah gol değil ama.
Çok güzel goller atıyorum ben sana oğlum. Hem güçlü olsan hem yetenekli olsan biz de Türkiye'yiz. Türkiye'yiz. Amerikanlar boktur. Amerikanlar boktur. Aşağı biz Türkiye'yiz. Onlara inanmayın. Amerikanlara inanmayın. Amerikanlar boktur. Bok. Boktur. Bok. Boktur. Bok. Boktur. Bok. Sen mesela bu da Amerikalı. Boktur. Bok. Arkadaşlar kimse bizi yenemez. Türkiye'yiz biz. Arkadaşlar şu
Valla özlediğimiz günler yavaştan geride kalmaya başladı. Yani tatili hepimiz seviyoruz işte. Bunu çok uzatmayacağım.
Kazık batacak aşağıda.
Büyük ihtimal.
Arkadaşlar galiba ben ya bu ne ya, reklam çıkıyor ya. Arkadaşlar bir tane kadın, bu bir tane kızımız atmış. Abi bir şeyler yap, böyle yap. Arkadaşlar sizin için Nus Brawl'da oynayabilirim yani. Fark etmez. Yani. Değil mi yani? Böyle canlı yayın çekeceğiz. Sonra bu şu şey to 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 ti to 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 no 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 böyle yapacağız. Onları unutun arkadaşlar. Bak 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 sana. Ayşe salak ya bu. Nah nah benim kalemimi büyütüyorsun. Hop hop hop. Hop. Var ya döverim döver döver. Kaç kere gol attım. Çok şanslısın diyor. O da çok şanslı benim oğlum, sen şanslı değilsin. Hem de üzgün kıyafeti açıyor. Arkadaşlar Iron Man videosu gelmesi için videoya katılın. Hem de Roblox videosu. Roblox videosu. Hem de Nus Brawl. Daha bir sürü oyunumuz var arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Siz var ya cansınız arkadaşlar, videoya katılın. Aşağı ya hala 15 aboneyim ya. 16 bir olamadık ya. 16 olamadık bir. Hop diye hop diye alacaksınız ya. Salak ya, oyununu dondurdum. Bak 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 bak. Eğer maçtan çıkarsan.
Hayır. Oğlum ne diyor lan bu? Sen ne diyorsun he? Ben çıkmam lan. Bu adamı kaç kaç yeniyorum arkadaşlar, değil mi? Tamam, 100 200 taraftar boşa gidecekmiş. Nah boşa gider. Salak. Allah Allah. Ya bu hakem salak ya arkadaşlar. Ben size.
Üstten gol peşinde. Maç bitmek üzere. Gol, gol, gol! Yerden yuvarladı. Maç sona erdi. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Arkadaşlar, bitirdik oyunumuzu be. Şimdi canlı yayın yükleyeceğim yani ya da bilmiyorum. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geleyim. Ya da canlı yayın çekmeyeceğim ben. Akşam bu kafayı yedi ya.